Merhaba sevgili takipçilerim, hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Şimdi Kültür ve Turizm Bakanlığı personel alımı yapacak. Arkadaşlar bölüm şartı olmasına rağmen bir de tüm lisans mezunları, tüm ortaöğretim mezunları da müracaat edebileceği personel alımı var değerli dostlarım. Ben şimdi size tüm detayları anlatacağım. İnşallah siz de müracaat edersiniz ve atanma haberinizi alırım. Öncelikle bakın arkadaşlar, sizin tüm böyle arazi şartlarında, şantiye şartlarında çalışmaya bir engel durumunuzun olmaması gerekiyor teknik personel için. Arkadaşlar 2019 ve 2020 yıllarında yapılan KPSS'den puan almış olmanız lazım. Kaç? 70 olacak. 70 ve üzerinde puan almış olmanız lazım. Bakın 69.9 bile olsa kabul olmuyor arkadaşlar. Ve geçiyoruz alıma. Bakın iç denetçi arkadaşlar. Bakın orta bölümde nitelikler bölümü var. İç denetçi için hangi bölüm mezunları olacak diye yazıyor değerli dostlarım. Sayı 1. Şimdi ben bu nitelikleri tek tek sayarsam video çok uzayacaktır. Onun için onları size bırakacağım. İsterseniz ekran fotoğrafını alın. İsterseniz de okuyun değerli dostlarım. Sonra bakın iki tane avukat alınacak. Bakın hukuk fakültesi mezunlarından alım oluyor. KPSS P3 puan türünden 70. Sonra uzman mimar alınacak. Ve bakın yine dediğim gibi ortada hangi bölüm mezunları, bakın mimarlık programlarından mezun olmuş olması lazım. KPSS P3 puanı 70. Uzman inşaat mühendisi olarak alınacak arkadaşlar. O da inşaat mühendisi programlarından mezun olmuş olanlar müracaat ediyor. Sonra peyzaj mimarı uzman olarak alınacak. Bakın peyzaj mimarlığı, peyzaj mimarisi ve kentsel tasarım gibi başlıyor. Birçok bölümden mezun olmanız lazım. Pardon, o bölümlerin birisinden mezun olmuş olmanız lazım. Sonra arkadaşlar uzman mali hizmetler uzmanı 2 kişi alınıyor. O da KPSS P3 puanından 70. Hepsi 70 arkadaşlar. Bakın finans ve muhasebe diye başlıyor. Onu okursunuz. Uzman idari personel uzman olarak. Bakın arkadaşlar iktisat, işletme veya kamu yönetimi programlarından birisinden mezun olmuş olmanız gerekiyor. Sonra tanıtım uzmanı olarak bakın halkla ilişkiler, halkla ilişkiler ve reklamcılık, reklamcılık ve halkla ilişkiler diye devam ediyor. O bölümlerinden birisinin mezun olmanız gerekiyor. Sonra uzman harita mühendisi arkadaşlar. Bakın jeodezi ve fotogrametri mühendisliği gibi başlıyor. O bölümlerin birisine mezun olmuş olmanız gerekiyor. Büro görevlisi arkadaşlar arşiv uzmanı. Bu da bakın bilgi ve belge yönetimi, dokümantasyon ve enformasyon arşivcilik programlarından birisine mezun olmuş olmanız lazım. Sonra bakın büro görevlisi memur olarak herhangi bir lisans programından mezun olmuş olan herkes buna müracaat edebiliyor. Arkadaşlar tüm lisans mezunları büro görevlisi yani memur olmaya müracaat edebiliyor. O da 5 kişi alınıyor. KPSS'den de 70 ve üzerinde puan almış olması gerekiyor.
Ve yine büro görevlisi, bu sefer sekreter arkadaşlar. Bakın büro yönetimi ve sekreterlik ve halkla ilişkiler programlarından birisinden mezun olmuş olması gerekiyor. 3 kişi alınıyor. Teknisyen elektrikçi olarak arkadaşlar P94 puan türünden 70 ve üzerinde puan almış olması lazım. Elektrik elektronik teknolojisi dalından mezun olmuş olması lazım. Teknisyen bilgisayar olarak arkadaşlar teknik eğitim veren ortaöğretim kurumlarının bilişim teknolojileri dalından mezun olmuş olanlar müracaat edebiliyor. P94 70 puan lazım. Teknisyen harita olarak arkadaşlar bakın tapu ve kadastro dalından mezun olmuş olması lazım. Bu da P94 puan türünden. Destek personeli evrak görevlisi lise ve dengi okul mezunu olması yetiyor. Herhangi bir lise mezunu ise yetiyor arkadaşlar. Teknik personel yine bu sefer de temizlikçi arkadaşlar. Bu da herhangi bir lise mezunu müracaat edebiliyor. P94 puanı olacak. Destek personeli arkadaşlar. Bakın bu da ön lisans düzeyde eğitim veren halk ilişkiler, halkla ilişkiler ve reklamcılık, halkla ilişkiler ve tanıtım, iletişim ve halkla ilişkiler ön lisans programlarının birisinden mezun olmuş olan müracaat edebiliyor. P93'ten de 70 ve üzerinden puan almış olması lazım. Koruma ve güvenlik görevlisi 6 kişi alınıyor silahlı olarak arkadaşlar. Bu da bakın hangi bölüm mezunlarından olacağı yazıyor değerli dostlarım. Bu da P93 70 ve üzerinde olacak. P93'ten arkadaşlar. Bakın sonra şoför alınıyor. Lise ve denge okul mezunu olması lazım. Lise mezunu ve arkadaşlar en az 3 yıl önce alınmış D sınıfı sürücü belgesi ve SRC belgesi olanlar buna müracaat edebiliyor. Şimdi değerli dostlarım bakın 6 Haziran 4 Haziran son başvuru günüdür. Siz bu başvuruyu kaçırmayacaksınız değerli dostlarım. Bakın bu puanınıza göre bir sıralamaya tabi tutulacaksınız. Daha sonra sözlüğe gireceksiniz. Pozisyon ünvanına ilişkin mesleki bilgi düzeyi, işte bir konuyu kavrayıp özetleme, ifade yeteneği ve muhakeme gücü, liyakatı, temsil kabiliyeti gibisinden değerli dostlarım siz şeye tabi tutulacaksınız. Sözlüğe tabi tutulacaksınız arkadaşlar. Ve değerli dostlarım bakın bu ktb.gov.tr adresinden siz müracaatınızı yapacaksınız değerli dostlarım. Bakın bir şey daha söyleyeyim. Siz başvurunuzu yaptıktan sonra bakın başvurular gerçekleştikten sonra başvurular değerlendirmeye alınacaktır. En yüksek puandan alınacaktır ve 21.06.2021 tarihinde ilan edilecek. Giriş sınavına kimler girecek bu sözlüğe? Kendinize çok çok iyi bakın. Kalın sağlıcakla, görüşmek üzere diyorum.